Bırakacağız. Bir dükkan bir şahıs çekeceğiz. İkisini birbirine yapıştıracağım. Kağıdın üstüne yapıştıracağım. Yerleştireceğim. Bu traktörcüler kurası bittikten sonra ikinci bir çekilişimiz var. İkinci çekilişimizde 3 dükkan sahibi olan bir kişi var. O zaman 118
Avukat Bey.
Mehmet Sönmez. Neydi 118 Mehmet Sönmez'e ait. M 109 Mardin 109 Doğan. Mahmut Alpdoğan.
Çimentosunu dökemiyor. Ama biz bunu bu şekilde bitirmeye çalışıyoruz. Da size söyleyecek ama benim söylememde daha iyi olur diye düşünüyorum. Çekilişte size A bloktan çıktı, öbür arkadaşınıza C bloktan çıktı. Değiştirmek isteyen kendi arasında BCH yapabilir. Bunun hiçbir engeli yok. Bize yazılı bir dilekçeyle başvurup, çift taraflı yazılı bir dilekçeyle başvurup kendi aralarında yer değişikliği yapabilir. Bunun karşılığında herhangi birbirleri arasında yapacakları herhangi bir ödemeye biz mesul değiliz. Aralarındaki pazarlığa ya da herhangi bir ödemeye eksik fazla biz karışmıyoruz. Bize yazılı bir dilekçeyle başvurur. Biz o yazılı dilekçeyi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na yazarız. Ortalama 3 gün içerisinde cevap gelir. 3 gün sonra kendisine aralarında değişikliği yapabilirler. Bu konuda çekilişe tabiler. Yani kardeşine şurayı verdi, burası şunu yaptı, burası bunu etti. Öyle bir cümle kim sarf ederse ayıp eder. 2-2,5 ay gibi süre içerisinde de TEDAŞ, Aksu, kanalizasyon ve çevre düzenlemesini, enerji saha, bunların tamamını
84, toplam 84 dükkanı biz kurayla şahısları belirleyeceğiz. Kuramızı nasıl kullanacağız? Bunu burada dükkanın yerini birazdan duvara astığımızda sonuçta
Çok kıymetli Kırıkhan halkı ve Hatay halkı, Kırıkhan Galericiler Dernek ve Kooperatif Başkanı olarak yaklaşık bundan 2 yıl önce Kırıkhan'da başlattığımız, Hassa yolu üzerinde başlattığımız Otogalericiler sitesinin bugün itibariyle Kırıkhan 2. Noterliği eşliğiyle çekilişlerini gerçekleştirdik. Bu çekilişler doğrultusunda esnaf arkadaşlarımıza yer tahsisini yaptık. Söz verdiğimiz gibi bundan 2 yıl, 2,5 yıl kadar önce kurduğumuz kooperatifle her ne kadar aksaklıklar olsa da Biz bunları zamanla, sabırla aşarak üye arkadaşlarımıza iş yerlerini teslim ettik. Tüm üye arkadaşlarımıza ve Kırıkhan halkına hayırlı uğurlu olsun. Ve böyle bir yapıyı Hatay'da 15 merkez ilçesiyle 15 ilçesi olan Hatay ilinde ilk bizim yapmamızın gururunu yaşamayı bize Allah nasip etti. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim. Basın mensubu arkadaşlarımıza ve misafirimiz olarak katılan kaymakam, TSK temsilcilerimize, belediye başkanımıza tek tek huzurlarınızda teşekkür ederim. Sağ olun.
Böyle torbayı şişireyim. Oldu mu arkadaşlar? Teşekkür ederim. 8. 59 ve 60 da Ozan'ın. Arkadaşlar 59'dan 60 çıkarsa 59'da 60 çıkarsa uyarın beni. Mehmet Yakar. Hatay 73 ve 74. Yani 73 çıktı. Yanına 74'ü de şey yapıyoruz. Mehmet Yakar. 116. Niğde 116. Cevdet Cam. Cevdet Cam. Niğde 116.